Şimdi şunu düşünüyorum. Ben bu işlere uğraştığım kadar benim anlatmaya, uygulamaya geçirdiğim sistem Türkiye'de olsa ben bambaşka bir yerde olurdum. Yani okuyarak, arada bir fırsat buldukça uygulayarak değil, ben devamlı yaparak, yani üstüne koyarak yani.
Doğru.
Ben şu an mesela benim aklımdaki soru şu. Türkiye'de neden sporcu yetişmiyor? Türkiye'den nasıl sporcu çıkar? Soru işaretiyle uğraşıyorum ben. Ama eğer bu sistem olsa o zaman uğraştığım şeyler değişecekti. Bir insanın kuvveti daha fazla nasıl artar? Basketbol oynayan bir çocuk yetişkinlikte maksimum potansiyeline nasıl uğraşır konularıyla uğraşamıyorum ben. Ben uğraşayım diye bu konuları olabildiğince herkese anlatıp yaygınlaştırmaya çalışıyorum.
Şey
Çok önemli bir şey daha söyleyeyim bununla ilgili. Aslında onu söylemek için başladım. Bizim işi düzgün yapabiliyor olsaydık benim potansiyelim bir yılda 16 tane spor okuluydu. 16 tane spor okulu demek de sadece İstanbul'da bile çok az. Anlatabiliyor muyum yani?
Az mı? Yani ben hani şimdi böyle düşününce şey oldu, birden gözümde büyük gözüktü ama herhalde ben şu ankiyle kıyasladığım için öyle.
Şöyle söyleyeyim, 16 tane spor okulu sadece Kadıköy bölgesinde vardır. 3000-5000 tane spor okulu var yani.
Hı hı.
Yani 16 rakamı çok az yani. Çünkü 3000 tane spor okulu var yani. Ben 16 tanesiyle benim elimde olan ekip, ekipman ve iş imkanı 16 tane spor okulu tamamlıyordu bunu. Çünkü 3 ayda bir ölçmek gerekiyor, takip etmek gerekiyor, kulübün antrenörlerine eğitim vermek gerekiyor. Yani optimum seviye 16 idi. Çünkü 16'sıyla çalışmayı yaptığın zaman aynı grubun bir sonraki çalışması geliyordu. Yani bunu da devamlı tekrar etmek gerektiği için benim potansiyelim 16 idi.
Hı hı.
Yani bir de bu işin sadece basketbolu yok ki. Yani ben basketbola özel çalışmıyorum. Bunun voleybolda var, futbolda var, handbolda var. Yani çocuk gelişimi, yani çocuk ve spor olan her yerde ben olabilirim. Yüzmesi var. Yani aklına gelebilecek her şey var. O bakımdan 16 sayısı çok düşük. Hadi ben bu ekibi genişlettim diyelim. Yani 100'e çıkarttım bu sayıyı diyelim. 100 bile çok düşük. Ben şey diyorum yani keşke işler düzgün olsa. Keşke insanlar böyle çalsa, kopyalasa. Ama benim düşüncem de bu işleri yapmaya çalışsa, bu iş yaygınlaşsa, yani sporcu yetiştirmek desem buna, istersen sağlıklı nesiller yetiştirmek de, istersen olimpiyat sporcusu yetiştirmek de, yani adını ne koyarsan koy, o önemli değil. Ama yaygınlaşsa diye düşünerek ben yapıyorum bunu. Bir de ben bu benim şahsıma ait bir şey olsun diye yapmadım ki hiçbir zaman. Ben hep söylüyorum yani ben bütün kurumları dolaştım, bu iş böyle yapılması gerekiyor diye. Sonuçta bu bütçe meselesi. Benim o bütçeyi karşılayacak bütçem yoktu yani.
Bu iş böyle yapılması gerekiyor diye ben dolaştım. Söylüyorum ya devamlı. Spor Bakanlığı'na gittim. 6 ayda olimpiyat sporcusu talep etti diye. Yani ben ön tarafındayım ki yani sadece Spor Bakanlığı ile alakalı değil bu arada.
Hı hı.
Federasyonunu da, yani Basketbol Federasyonu'nu da, görüştüğüm kulüp yöneticilerinde, kulüplerinde hepsini koy içine. Ya bunlar bile buralarda bu işleri yapıyorlarsa ben kendim organize etmeye çalıştım. Ama böyle bende de bir at gözlüğüyle beraber işte hedefe odaklanmış gibi koşturmaktan ben zaten bu işi yapmayanlarla bu işi yapmaya çalışacak olduğumu, işi, ekipmanları falan alıp sistemi kurup, ekibi kurup yapamayınca anladım yani.
Hı hı.
Ama zaten bunlar yapmadı bu işi yani. Her şey hazır diye değil ki yani. Yani birçok kurum için bizim sistemi kurduğumuz bütçe yani komik yani, anlatabiliyor muyum? Yani komik yani. Yani bir Süper Lig takımının en vasat oyuncusuna verdiği paranın yani 2-3 aylık maaşı gibi bir şey yani. Süperstarına verdiği bir aylık maaşın onda biri gibi bir şey yani. Yani komik rakam yani, anlatabiliyor muyum?
Ama işte burası.
Yani
Burası çok fark ediyor. Şimdi şeyi de söyleyeceğim. Hani işte kopyalasınlar, paylaşsınlar dedin ya. Ama algının bir tanesi de şu. İşte genel bir sorun olarak diyorlar ki hep söylediğim şey altyapıdan niye oyuncu çıkmıyor? Ama kafadaki bazı şey de şu. Ben çıkarayım, sen çıkarma. Ben çıkarayım çünkü benim ismim çıksın.
benim hiç öyle bir derdim yok işte, onu demek istedim az önce.
Onda çok fazla var.
O da çok var yani. İşte öyle olduğu için de arkadan biz Menderes Hoca'ya ben göndereyim dediğim zaman arkadan mesaj atıyor. Gönderme gönderme diye yani alev alev yanıyor yani işte.
Demek ki rekabet <laughs> ediyorlar.
Rekabet o başka bir şey ya. O karaktersizlik ya. Bununla şunun hiçbir farkı yok. Bu pandemi patladığı zaman kolonya fiyatını birden 10 katına çıkardılar ya.
Hı hı.
Yani 40 lira kolonyayı 400 lira yaptılar ya. O bizim yani mayamızda olan bir şey yani. O yani bizim derken yani bu son dönemde de çok da fazlalaştı o yani. Yani herkes işte duygusal bakıyor konuya yani.
Zaten bence zaten vardı da daha da görünür hale geldi. Artık ince ince işte bayağı bayağı.
Ayyuka çıktı yani. Yani insanlar belki daha önceden gizli kapaklı yapmaya çalışıyordu ama bu devletin malı deniz yemeyen keriz konusu başladığı yerden ayyuka çıktı gibi bir durum oldu yani. Bizdeki genel kaygı şu, ben tecrübelerime dayanarak söylüyorum, fikir olarak söylemiyorum. Yüz yüze bu işi çok kolay organize edebilecek insanların bana yansıttığı kaygılar olarak söylüyorum. Biz bu işten havadan ne kadar para kaldırabiliriz? Havadan dediğimde hiç uğraşmadan yani.
Hı
Yani bu devamlı anlattığım şeyler yani. Havadan ne kadar para kaldırabiliriz? Ben o yüzden söylüyorum devamlı. Yani Türkiye'de bir şey düzeltecekse bunu düzeltebilecek olan insanlar veliler. Ya bakanlığın bu işleri düzeltmeyle ilgili bir kaygısı olsa böyle yetenek seçimi yapmaz.
Ama
Federasyonun bu işleri düzeltmekle ilgili kaygısı olsa getirdiği uzmanın lafını dinler. Siktir ettim pezevengi diye övünerek etrafta dolaşmaz yani bu kurumun başındaki insanlar. Geçen anlatmıştım. Anlattım değil mi?
Evet, tamam.
Yani bu işin çok bariz ve net örnekleri var yani. Birçok ülke bu işi devlet politikası olarak yapıyor ki zaten gerçekten bir şey oluşturmak istiyorsan bu işin devlet politikası olması lazım. Neden devlet politikası olması lazım? Okuldaki beden eğitimi, spor eğitimi, bütün eğitimler yani o az önce söylediğim prizmaya giren ışık 7'ye ayrılarak çıkıyor, tersten olarak düşün gibi yani.
Hı hı.
Çocuk 7 ayrı kanaldaysa sosyal çevresinde de, okul çevresinde de, antrenman yaptığı çevrede de yani bir odağa odaklanarak iş yapması lazım.
Hı hı.
Bizde öyle bir şey yok. Ona yakını bile yok. Dediğin gibi herkes ben yetiştireceğim derdinde. Herkes ben yetiştireceğim derdinde olduğu için de bizim çok yetenekli çocuklar olabildiğince erken sakatlanıp potansiyellerini kaybedip uzaklaşıyorlar. O şeydeki Fenerbahçe'de yıldız takımda oynuyorken A takıma çıkartılan kızı anlattım ya. Yani yıldız takımda oynuyor, genç takımda oynuyor, A takımda oynuyor, milli takımda oynuyor.
Evet.
Kulübün masörü bile antrenman yaptırıyordu kıza.
Masörle idman yapmak nedir ya?
E sen hiç rastlamadın mı kulübün masörler? En iyi kondisyonerden daha kondisyonerdir çoğu masör.
Yo yani hani
Öyle düşünürler anlamında söylüyorum zaten.
ya bizde şöyle oluyor işte hani diğerleri gittiyse ve birkaç kişi kaldıysa alt takımla idman yapıyorsun. Ya üst takımla ya alt takımla idman yapıyorsun.
Ama bunlar hem genç takım oyuncusu hem milli takıma gitmişler, oradan elenmişler. Bunların çok çalışması lazım yani. Bizdeki mantık o. Geçen anlattım o kızı doktora götürdüm ben diye kulübü. İkinci, üçüncü günümde doktora götürdüm kızı.
Çok
Doktor 15 gün dinlensin dedi. Yani masör diyor ki ya ona götürüyorsun herkes için 15 gün dinlensin diyor. <laughs> Allah Allah. Hep aynı sakatlıktan götürdüğünden olabilir mi acaba?
ya, evet, üst seviyeyi ne algılıyorlar? Yani çok çalış.
Yani şimdi konuları anlatacağım da yani böyle kulübün adını söyleyeyim diye anlatmak istemiyorum yani ama konu anlatsam bir ayrı olarak anlatırım yani. Kulübün doktoruyla da konuştum ben. Çünkü kulübün doktoru bizim Çapa'daki hocalardan bir tanesinin dönem ve sınıf arkadaşıymış.
Çok bilgisi.
Şeyi söyleyeceğim, yani çok basitinden bir bilgisayar bile çok fazla çalıştırdığında ısınır. Hatta şey olursa bir süre sonra kapanır.